Türkiye, İsrail ile ilgili bazı kısıtlamalara gidiyor. Bunun ilk sinyalini Dışişleri Bakanı Hakan Fidan verdi. Akabinde ise Ticaret Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Bakanlık 9 Nisan 2024'ten itibaren bazı ürünlerin İsrail'e ihracatının kısıtlandığını açıkladı. İsrail'e yönelik kısıtlama kararı inşaat demirinden yassı çeliğe, mermerden seramiğe kadar 54 ürün grubunu kapsıyor. İsrail'in Gazze'de yaptığı katliamları derhal durdurması gerektiği belirtilen açıklamada şöyle denildi. Bu karar İsrail uluslararası hukuktan kaynaklanan yükümlülükleri çerçevesinde Gazze'de derhal ateşkes ilan edene ve Gazze şeridine yeterli miktarda ve kesintisiz insani yardım akışına izin verinceye kadar yürürlükte kalacaktır. Esasen çok önceden bu yana İsrail'e askeri amaçla kullanılabilecek herhangi bir ürün veya hizmetin satışına ülkemizce izin verilmemiştir ve verilmemektedir. Gazze şeridinde gelinen vahim aşama çerçevesinde uluslararası camianın tüm üyelerine çağrımız, İsrail'in uluslararası hukuktan kaynaklanan yükümlülüklerine uymasını teminen üzerine düşenleri yerine getirmeleridir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve halkı olarak bugüne kadar olduğu gibi Filistin'in ve halkının yanında yer almaya ve desteklemeye devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Ramazan Bayramı dolayısıyla yayınladığı mesajda Gazze'de akan kan duruncaya ve başkenti Doğu Kudüs olan Özgür Filistin Devleti'ne kavuşuncaya kadar desteğimizi sürdüreceğiz, dedi.
Türkiye olarak bugüne kadar bölgeye sevk ettiğimiz toplam 45 bin tonu aşan yardım malzemesiyle bu zor günlerinde Filistin halkının yanında olduğumuzu gösterdik. İnşallah bundan sonra da Gazze'de akan kan duruncaya ve Filistinli kardeşlerimiz 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan Özgür Filistin Devleti'ne kavuşuncaya kadar desteğimizi sürdüreceğiz.